Sinan, İTÜ Mimarlık Bölümünden yeni mezun oldum. Bir zaman sonra oyun sektöründe oyunlar oynadığımdan dolayı aslında biraz da bunun üretimi nasıl oluyor bunu düşünmeye başlamıştım. Buna geçebilir miyim onu da düşünüyordum aslında bir yandan. Sonra Togo'yla işte birkaç arkadaşla beraber karşılaştık. Bundan sonra da inşallah bu alanda devam etmeyi planlıyorum. Alışıldığın dışında birçok şey var. Sınıf ortamının alışıldığın dışında. Bence en önemli şey bu. Eğitim ortamı normal bir okuldan çok farklı. Aslında ya buna eğitim ortamı da denmeyebilir belki. Burada ya bize bir şey öğretilmiyor tam olarak ama bir ortam sağlanıyor. Bence önemli olan şey bu. Bu insanları, bu alanda ilerlemek isteyen her insanı bir ortama toplanıyor. Bu güzel bir şey. Başka rahat hissedebileceğiniz bir ortam, sosyal hissedebileceğiniz bir ortam. Her şeyden uzaklaşıp başka bir alana yönlenebileceğiniz bir ortam. Bir okula, bir kursa gidiyormuş gibi hissetmiyorum. Öyle birlikte işte Şamil, Miraç, Ece vesaire hani bir şeyler üretiyoruz beraber ve hani birbirimizden yardım alıyoruz sürekli. Grup çalışması değil ama grup çalışması gibi aslında. Hani beraber yürütüyoruz sonuçta birçok şeyi. Öğrenme yolunu aşılama gibi bir şey diyebilirim. Yani tam şu an kuramadım ama hani nasıl öğrenebileceğimizi bir şekilde öğretme iyiydi. Sosyallik diyebilirim. Ve grup çalışması iyi. Eğer işte oyun geliştirme alanına hevesliysen, senin neye sahip olduğuna hiç bakmadan seni alan ve senden aslında seni işe yerleştirene kadar senden hiçbir şey beklemeyen, tamamen sana karşılıksız veren bir kurum ve senin için aslında öğrenmene vesile olacak her türlü ortamı sağlayan bir kurum. Başladığım yerde sıfırdım. Şu ana kadar geldiğim şey belki hani işe gireceğim belki de yakında. Hani sıfırdan nereye geldim? Bambaşka bir alana geçtim. Buna rağmen hani hiçbir şey sorulmadı bana. Gerçekten istiyor musun? Tek sorulan şey buydu belki de. O yüzden teşekkür ederim.